Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda da e, glutaminden bahsedeceğiz. Glutamin nedir? Ne işe yarar? Glutamin kas yenilenmesini tetikler arkadaşlar. Yani ne demek? Hani diyorlar ya saat on iki ile dört arasında gece uykuda olun. İşte kaslar yenileniyor. Glutamin onu tetikleyen şey. Antrenman sonrasında içenler de var. O da bir mantık. Antrenman sonrasında adam neden glutamin içiyor? Hani antrenmanı yaptım, kasları yıprattım, tahrip ettim. İçeyim yenilensin mantığı. Doğru ama ben gece yatmadan önce içilmesini tavsiye ederim glutaminin. Hani zaten hani zaten bir e, yenilenme olacak. E, ekstradan glutaminle birlikte hem bu yenilenmeyi çoğaltabilir hem de hızlandırabilirsiniz. Yani vücudunuzda sürekli ihtiyacı olan bir amino asit diyebiliriz glutamine de. Bağışıklık sistemini de inanılmaz derecede destekler arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Glutaminde e, anlatılacak daha başka bir şey de kaldığını düşünmüyorum. Bu kadar. E, kanalı izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim.